Musunuz?
Evet abi tutuyoruz.
Hadi gelin birlikte pusak o zaman Toki'de.
Tamam.
E çıktı, arkadaşın çıktı.
Çeksin aman onu boş ver. Bak ben de Victor Reis.
Tamam, zaten skinden anladım. Gir hadi. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün videodayız. Şaşırmadık. Ee, ekiple birlikteyiz diyeceğim. Ekip yok tabii ki, şaka yaptım. Bu benim ekibim değil. Bu e, otomatik eşleşmeden gelen bir takım. Ee, hiç acımıyoruz. Yardıra yardıra geliyoruz diyeyim. Tek diyeceğim bu. Keyifli seyirler.
Lan elbisem kayboldu. Lan elbisem nerede? Büyük.
<laughs> Şu ya çocuk çocuk çok komik bu arada.
Nereye gitti?
Hani birkaç yani odasında gördüm de.
Kardeş dünkü nereye gitti?
Herkese selamlar canlarım.
Elbise nereye gitti ama?
Elbisen kayboldu.
Ama ya böyle oynanmış.
Bu arada arkadaşlar like atıp abone olun lütfen.
Okilerde bak deyip iki, iki tane D P bulursam birisini bana ver.
İzlenmeler çok. Tamam. Arkadaşlar bu Victor Reis'le demek ki pusacağız gibi geliyor bana. Victor Reis'le Toki'de pustuk başlığıyla video geliyor inşallah. Ee, şey başka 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 ha şey diyordum.
Okey.
Form up on me.
Like atıp abone olun. İzlenme süreci maşallah. Çok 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 güzel.
Buradan atlasam yetişirim ki.
Ama ne yazık ki
Abi ölmüş.
e, like ve abone yok. Birazcık onu özen gösterin, yapıştırın bakayım bir bizim gücümüzü gösterin onlara.
Yes.
Dur Victor Reis'le konuşacağım. Victor Reis'cim nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim, sağ ol. Kaç ya? Yaş kaç?
Yaş dokuz.
Yaş dokuz diyorsun Sasuke abi.
Allah Allah. Gideydin şunlara.
Aha
Watch out!
Döneydin şunlara keşke. Buraya gitmeseydim. Burada pusulmaz ki. Allah. Şimdi mermi yemeyeyim de.
Allah içeriye girmem.
Okey.
Bir tane pompa buldum.
Pompa mi buldun?
Bugün de, bugün de pompa yapalım. Ha.
Okey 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 okey. Zero sıkıntı. M S çıktı. Allah, adam geliyor. Gel lan. Wow. Ha, bot bot. Sen bitirir misin onu? Bir pompalı atabilir misin bana?
E gel atayım.
Sen hangisi sevmiyorsan onu at. Okey. Bir de beş tane on tane mermi sağ ol.
Bir tane al yeter ya.
Adam geliyor. Adam geldi Victor Reis'cim. Uzisi var adamın. Dikkat et.
Nerede?
Yukarı çık, yukarı yukarı. Gel gel Victor Reis. Gel, öleceksin. Çek şunu.
Allah.
Yok yok, bunu çek. Bu daha iyi tabanca. Okey.
Ben arkadaşım
Victor Reis'cim, adam nerede? Çatıya çıkma ya, ölürsün.
Ölmekte Allah. Billah. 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 Az daha ölüyordum adam çıkıyor.
Allah, orada kit var bu arada. O kiti benim almam lazım.
Ben de gördüm ama.
Victor Reis'cim, şu eve geçmemiz lazım.
Watch out!
Koş.
Tamamdır kardeşim.
İşaretimi gördün mü?
Koş koş. Koş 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 koş. Allah'ım.
Adam var.
Selamünaleyküm. Bu arada öldük. Aa, ben de.
Koş. Ben girdim. Aa, burayı lootlamışlar. Burayı lootlamışlar. Puh. Gel benimle.
Lan oğlum. Uf. Ben bari bir iki bırak.
Puh size.
Bir tane değil.
Bir şey bırakmamışlar. D P'yi bırak. Pompalı bırakmış adam sadece. Şerefsiz tövbe ya. Yanda, yandakine geçelim mi?
Oğlum adam. Bir tane silah. Hadi orada adam vardır.
Koş, boş ver.
O.
Pompalarız. Ben birkaç tur girerim seninle istersen. Koş koş, boş.
Arkadaş.
Değil. Lootlanmış burası. Bu da.
Benim bu arkadaş. Bir.
Atarız işte.
Akşam kaç gibi uyuyorsun sen? sen?
Vallahi okula gidiyorum, on gibi uyuyorum kardeşim.
Okey, o zaman akşam P U B G girmek ister misin benimle?
Adam bana sıktı.
Çık en yukarı kata gel.
Aa, iki kişi geliyor. Aa.
Gel gel. Gel pusuyoruz. O tarafa değil, benim tarafa gel. Victor abi.
Yok yok, ben burada.
Helal be.
Pompa
yedi de benden hadi. Çek bir U M P'yi ben de birazcık. Tamam. Aa, diğer mermiler senin olsun. Çok iyiyiz be. Helal, benden de body yemişti. Bir adam daha var bu arada, ayıptır söylemesi.
geliyor. Mal mal geliyor.
Gelsin sen.
Ben bir şuraya pusayım.
Sen gel hele.
Gelsin mi gelsin.
Baba.
Marked a location.
Oğlum bir gelse var ya. Öldürürüm.
Akşam gireceğim mi sen P U B G'ye?
Gelirim.
Akşam e, sen yedi gibi falan lobide olursan bize girersin. Biz üç kişiyiz. Bir kişi lazım.
Tamam gelirim. Yedide.
Oynarız.
Oğlum bak.
Victor Reis adam çok yakın ha.
Victor Reis adam.
İsmin ne bu arada senin?
Cevap ver kardeşim.
Cafer mi dedin?
Öldürdüm lan.
Helal. M dördü al sen.
O M on altı var. Ama pompayı bırakmak istemiyorum ya. Bırakma. M P alırsana.
Çek çek. A- ana binaya rushlıyoruz, gel koş.
Geliyorum. Ama çok güzel pompalamadım ben.
Çok iyi pompaladım bu arada.
Adam sinir etti.
Sen pompa için doğmuşsun.
Victor Reis.
Boş. Burada bir sürü adam katledilmiş. Anam sağımızda sis var bu arada, sol Toki'ye.
Aha.
Adam var. Aşağıdaki ben botu alacağım. Sen bana sal o botu. Bir botçuk da ben alayım. Gördüm seni. Nereye kaçıyorsun sen çocuk adam?
Aldım. Çok yakın adam.
Dikkat et, dikkat et pompaki. Victor Reis'cim.
Adam şurada.
Marked a location.
Adam şurada. Uzi, Uzi var.
Helal be. Aldın mı? Yok hayır.
Bana beş elli altı lazım.
beş elli altı mı? Bende hiç yok.
Bende sekiz tane var.
Varmış. Varmış varmış. Toplamışım ben gereksiz. Gel. Neredesin?
Ben de oraya bir el bombası atayım dur.
Al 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 al. beş elli altı. Adam U M P, elimde U M P olsa adam ölmüştü.
Ver ver ver.
Ben patladı bu araba.
Oo, wait wait wait. Tam bak e, tam şurada.
Marked a location.
Sukul da var ha, haberin olsun. Adam aşağı gitti Sukul'dan.
Tamam. Bana da lazım da.
Victor Reis. Adam aşağı katımız, aşağı katında.
Watch out!
Enerji içeyim, ne yapayım ben? Aha adam geliyor, adam geliyor.
Adam geldi. Sen kulaklıkla oynuyorsun değil mi? Bu sesleri duyamazsın. Aldım ben.
Sosyal oynuyor değil mi adam?
Al hemen onu. Lootla. Sen beş elli altı falan seversin.
Severim.
Bir adam daha var. Gel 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 yanıma.
Bekle bekle bekle. Ben burada yapacağım.
Okey, ben de buradayım. Adamın bizonu var.
Tamam.
Dikkatli. Gel bana, gel bana. Burada fena pusu atarız biz ikimiz. Gel. Gel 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 gel. Adam sargı dönüyor.
Ben burada.
Okey, ben de buradayım. E, sık silahın elinde dursun bu arada.
Ya yine pompa gelecek.
Okey okey, ben seni korurum, U M P'm var, merak etme. U M P'yi de üç level yaptığımdan beri U M P ile oynamaya başladım.
O seni bayıltırsa, beni bayıltırsa sen adamı arkadan vurursun değil mi?
Vuracağım vuracağım söz.
Bam bim bum bam.
Nerede bu acaba?
Nerede bu mal?
Gel, ben çatıya çıktım bir.
Gel gel. Ya kulaklığım olsaydı bozuldu abi ya.
Ha. Sen telefonun ne senin?
Küfür eder. Vallahi T C. Oo adam adam Toki'den çıktı. Oha nasıl çıktı lan?
Sukul sukul.
Oo. Anam bomba attı, bomba attı, bomba attı. Gel gel tutuyoruz tutuyoruz. Alt kata in, alt kata.
Git git alt kata.
Neyse ben de senin yanına gel.
Sen şu an neyden oynuyorum dedin?
T C L on ne? Yeni e, çıkan telefon aldım.
Hangi, Android mi şey mi? Apple mı?
Android.
Peki.
Android. Ma, ma, çok iyi
Nasıl, güzel kasıyor mu?
basmıyor.
Okey, iyi.
yirmi M S her zaman yirmi M S. Bir kere bile yirmi.
İyiymiş ya, fena değilmiş. Adam geldi.
Burada adam burada adam burada. Beni kurtarsan beni
Pompa gel, çık yukarı.
kurtarsan.
Helal lan.
Yat lan aşağı. Victor Reis'e sıkıyor.
Bu M P
Ha? U M P yükseltilebilir.
çok güzel.
üç seviye. Yaptım. Adamda da bir şey yokmuş day.
Neyse şunun bir kıyafetini alayım lan.
Ha?
Kıyafetim yok. Şunun bir kıyafetini aldım. Kıyafetim yok ya.
Okay. Okay. Temizlen, temizledik mi burayı?
Yani temizledik ya.
Üf.
Ne temizledik be.
School nerede? School sıkmıştı bize.
Ben de dürbün yok. Bir tane nerede? Bak.
Sıktı.
Beni görsene.
Ha?
Vuramaz ki. Sana demiyorum. Vuramaz ki. Dur be.
Adam var, adam var, atlama.
Lan.
Ses var bir yerde.
Bekle geliyorum.
Eve gel.
Geldim.
Geldi geldi, önümüzde galiba. Önümüz Toki. Ya da sağımız, ikisinden biri. Önümüz Toki. Kapı açıp kapıyor. Day şey mi yaşıyorsun, tövbe tövbe.
Uy. Çok şey şuradan çok uçtu. Sargı bezi var mı?
Var ah.
Kaç tane? Dört tane.
Dört tane ah.
Dört tane.
Bir tane daha atabilirim. Bende de kalmaz sonra.
Tamam. Ben sana atarım ya. Allah. Birazdan rahmetli olacağız. Allah'ımıza kavuşacağız.
Aynen öyle. Alanla dışıyız.
Alanla geliyor, Allah'ımıza kavuşacağız. Hadi. Ya oğlum alan geliyor, hadi gidelim.
Adama rushlayacak mı önümüzdeki adama?
Hadi lan oğlum.
Koş.
Ben başlıyorum.
Yedi biraz. Sık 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 sık.
Poseidon'lu, Poseidon'lu var ya. Poseidon'lu.
Tam tam Uaz geldi, haberin olsun.
Gördüm gördüm.
Boost'unu bas gel. Boost atayım, var mı? Al şunları.
Helal olsun.
Al, burada sargı var. Gel. Gel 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 gel. Gel.
Beş tane. Tamam sağ ol. Bana dışı.
Gel. Araba geldi. Bir Uaz bir buggy geldi.
Aha.
Çıkacağım mı üst kata, geleyim mi arkandan? Çıkak. Alan dışıyız zaten. En kötü ölürüz.
Allah'ımıza kavuştuk. Bence kavuştuk.
Koş. Bence çıkalım. Nasıl fikir? Oralara gitme. Oralara gitme.
Lan Toros var, gel gidelim, gidelim lan. Toros var.
Ben ses yapıyorum. Bana odaklansın. Adam bana odaklandı.
Geliyorum ben, arabaya aldım. Bin bin bin. Kaçalım. Kaçalım.
Bas bas bas, kaç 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 kaç.
Dur bana bas.
Önümüzde de adam var. Allah. Burada da adam var, dikkat et. Oh, school'dan iyi topladık ya Victor Reis. Bekle burada, bu evleri lootlayak. Dur, bu evleri lootlayalım. Sola.
Tamam. Gel ya şuraya arabaya. Bana da sat.
Okey.
Bana onu.
Lootlanmış. Belki bir şeyler bırakmışlardır. Buraya pusak mı Victor Reis?
A K var, alacak mı? Ben pompa yap.
Yok, almam.
A K. Ben M dördümle pompalıyla yaşarım.
otuz beş elli altı var şurada.
Watch out!
Gel.
O beş elli altı vardı.
beş elli altı uzun şarjör, bir de dipçik bıraktım.
elli altı. Ver. Uzun şarjör gerek yok.
Okey.
Hadi buraya.
Nasıl istersen.
Uzun şarjör.
Adamlar bize gelecek. Biz buraya şeye, ben dubleksteyim.
Biraz da şarkı bezi. Oh yandan yandan. Lan adamlar. Adamlar arkada, adamlar arkada.
Bot mu değil mi? Geleyim mi?
Watch out!
Bak bak bak, bot değiller, nasıl çıkıyorlar görüyor musun? Ses geliyor. Kaçalım.
Victor Reis dikkat et. Red Zone, Red Zone geçene kadar evin içinde kal.
Ben hep böylesin bana bak.
Okey. Uzağa tek bir şeyle sıkabiliyorum. O da R yüz seksen beş. Bakıyorum, adam görememekteyim. Buggy buggy. Sık sık sık. Durdu. Hangarda durdu. Çık, ben çatıdayım Victor Reis, sen de gel. Çatı ke.
Ee, ben ben
Arkası da var. Baydı önümüzü.
ben çıkamam.
Buggy nerede?
Ben çıkamıyorum oğlum lan. Bilmiyorum ki nasıl çıkacağım.
Oğlum sen nasılsın lan? Pompalı altmış mermisi var ama.
Kapıdan gel.
Kapıdan gelmeye çalışıyorum ama. Ona bir...
Victor Reis bir baygın yaptım.
Neyse ben basıyorum. Ben basıyorum adamları.
Çektim kilimi, çektim kilimi. Basma basma onlar. Onlar bize rushlasın. Onlar dört kişi, biz iki kişiyiz.
Tamam dur şunu bitireyim. Dur tamam. Aa, alan geldi.
Güzel güzel, fark etmez.
Alan çok yerse fark eder ama.
Allah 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 Allah. Koçum arabamız nerede? Bizim kaçmamız lazım.
Arabamız şeyde kaldı, adamların yanında. Kaçalım.
Bir body Revlo'dan.
Hadi be. Birisi gördüm.
Marked a location.
Orada.
Adamlar sislemişken arabayı çıkartman lazım.
Aracı belki de.
Buradan kaçmamız lazım Victor Reis. Sıkıyorum, hızlı gel.
Geliyor.
Hızlı kaç. Hızlı kaç, hızlı kaç, hızlı kaç.
Geldim geldim. Bindim.
Gel gel bu tarafa, bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu
Bindim.
Watch out!
tarafa gel. Oradan vuracaklar seni. Victor Reis öleceğim.
Bak geliyorum lan. Geldim ya.
Victor Reis kaçman lazım. Önüme gelmen lazım.
Marked a location.
Şuraya ölmeyelim. Salsan arabayı ben kullanacağım. Sağ ol.
Oğlum ben kontrolümü değiştirmeyi unutmuşum lan. Unutmadım. Kontrol nerede lan?
Biliyorum. Yanlış tarafa gittiğimi biliyorum bu arada. Şuradan gideceğim ki adamlar bizi öldürmesin. Artık adamlarda sniper var da sniper vururlarsa birimize helal olsun diyeceğim. Önümüzde Victor, Victor sık, Victor Reis.
Araçta da bu.
Aman.
Lan
Ne yapıyorsun
ananı.
Marked a location.
dayı?
Lan oğlum yanlışlıkla attım. Ana gittiler. Leş gitti.
Watch out!
Aha orada. Burada.
Marked a location.
Git lan ne yapacağım?
Victor.
Lan.
Arabaya bin, hızlı arabaya bin. Lan.
Lan oğlum.
Marked a location.
Dur dur, sisleyeceğim seni, bir tırstım. Bizimki geldi mi? Ya bizimkiler geldi.
Kurtar lan oğlum beni lan. Öleceğim az da.
Vic- Tutarım tutarım.
Allah. Yerimizde bekleyelim. Düştük.
Victor Reis arka var, koş. Victor.
Watch out!
Bir can basayım ya. Oğlum benim canım yok lan. Canıma bak.
Bir baygın var ha Victor Reis. Rushlamamız lazım onlara. Bak şuradalar.
Watch out!
Bittiler Victor Reis orası. Elime sağlık Victor Reis. Hemen o arabayı alıp kaçacağız bu arada alana. Bir loot yapmam lazım benim seri.
Benim de. Bana da bırak az ha. Dürbün falan bırak. Bari bana.
Oh ver ver ver. Kar doksan sekizi ben çekerim.
Oo.
Başka da bir şey istemem.
Oo. Mis gibi. Temiz ya.
I need a side scope.
sekiz var sekiz.
sekiz x attım gel. Bin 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 gidelim.
Geliyorum. Ben öleceğim. Git başım.
Ne oldu?
Ben öleceğim alanda.
Git dön git dön.
İndim indim koş.
Dur. Lan.
Hadi hadi.
Yapıştırdım. Bizim arabaya geçelim. Bunun canı da yok, benzin de yok. Dayanırsın herhalde beş dakikacık. Bin hızlı. Okey Victor Reis.
Koş koş koş. Koş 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 koş.
Dur bizimkileri de almam lazım Victor Reis. Onların arabası varmış.
Koş oğlum. Ya üste gitsene üste.
Tam paralel.
Ama deniz var. Düştüm.
Dur bakayım alana gireyim şuraya. Sıkıyorlar bak.
Oğlum mermi de alamamışım ki.
Ee, dur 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 dur. Takım binin. Takım bin takım bin. Köprüden diğer tarafa geçeceğiz. Ee, gel gel gel. Pişt.
Gelmiyorlar bırak.
Tamam bekleyek burada o zaman. Siz bilirsiniz takım. Takım sıkıyorlar.
Ben de dört x var bakayım.
Bende de sekiz. Adam görürseniz pin atar mısınız rica etsem?
Marked a location.
Bak.
Helal.
Adam orada sayfa.
Çok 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 yaptım.
Aldım aldım, bittiler bittiler bittiler. Eline sağlık.
Lan oğlum canım var ya tam gıdımlık kesin.
Yoktu. Gıdımcık, harbi gıdımdı. H S yedi de. Ko gidelim. Takım gelecek misiniz? Gelmiyorlar.
Aha. Nasıl gideceğiz?
Bırak sana. Bırak bana, bırak bana, bırak bana arabayı hemen, ben seni götüreceğim. Victor Reis işaretime doğru git. Bak sarı bir şey var yukarıda. Biraz soldan, köşeden köşeden git. Sol yap biraz. Toz. Bak şu köprüden karşıya geçeceğiz, o adamların loot'unu alacağız. Çok turbo gitme, arabanın benzini yok. Köprüden geç. Köprüden geç. Arabayı bana salsana ya, şu an çok tehlikeli. La Victor ne yapıyorsun dayı? Ha okey. Turbo gitme, turbo gitme, benzin yok. Önümüzde buggy var. Sık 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 buggy'ye sık. Bizimkiler bize help'e gelmesi lazım. Çek bunun loot'u hemen. Dikkat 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 dikkat. Victor. Victor dikkat et ha. Arka tekeri yok onun, çok yavaş olmaz o. Bizimkilerin bize yardıma gelmesi lazım. A V M falan sıkıyor adamlar. Body var. Bitti bitti bitti. Victor'cum gel bana, sis açacağım. Victor sesini açabilecek misin? Son iki kaşı kaldı.
Açtım.
Ha okey. Nasıl oynadım? İyi oynadım değil mi? Bence de.
Abim de vardı. Ben bayağı bayağı sıktım. Bayağı.
Benden iki body yedi zaten öldü. Sende ne vardı? A V M değil mi? Sesini ben senin bir yerden yanlış duyar mıyım be?
O adam bitirdi mi?
Bu adam bitti aynen. Tekti. Victor'cum gel, drop var şurada.
Marked a location.
Geç gelecek. Geç.
Lootlanmış. Okey. Bir işaret atın, hemen rushlıyoruz.
Oo.
Pin, mark. Adamlar nerede? üç numara adamlar nerede? Emoğlu, o, Emoğlu adamlar nerede?
Bir kişi Yes kapalı abi.
Victor Reis dikkat et, her an bir yerden çıkabilir adamlar. Bak bizimki burada öldürmüş adamı.
Bunun hakkında hiçbir bak yok. Aha.
Hani yoktu? M K al yok. Yeni zıbıdık zıbıdığı aldın.
Lan oğlum ben yok diye düşündüm, varmış ama. Uy. Abi bu adamlar nerede?
Ben de bilmiyorum. Bir adam kaldı. Gördüm.
Nerede? İşaretle ben öldürüyorum.
Şu ağacın arkasında.
Watch out!
Dikkat et abi.
Tamam. Tara tara tara.
Eline sağlık Victor Reis. Uhu. Çok.
Abicim ya ben öldürecektim. Yok ama.
Eline sağlık Victor'cum.
Abim yası var.
Oh. Toplam kaç kill? Toplam on bir, on üç, on dokuz kill toplam arkadaşlar.